Aga be! Of. Yeter. Sizde ne hata açık ekran? Evet, Bu mu? Özümüze döndük açık mı? Şu kız için ömrümü veririm. Hangi kız için bro? Hareket eden Mükremin gibi. Ne? Nasıl yani? Oğlum bize diyor abone ha koyayım hareket edin geç, geç hadi abi. Vurdayamıyorum ama. Patladık moruk. Tamam <laughs> <laughs> da tek hareket eden ben miydim? Devlet tarafından pornografik sitelere girdiğiniz tespit edilmiştir. Anayasanın 59-65. maddesi... 179 lira mı ülkede porno izlemenin bedeli? Bunu ödeyen var mı? Ciddi dalgasız. Hala gelmedi. Böyle bir şey var mı? Var mı? Ne? Böyle bir şey var mı harbiden? Var tabi lan. Var tabi. İzleyemeyin Var tabi. Yani var mı? Var <gülüyor> tabi <gülüyor> oğlum. Oğlum ülkede porno izlemek yasak. Ama o zaman gelir aslında mısınız? Lan yasak olmasa zaten aman oğlum istediğin siteye rahatlıkla girebilirsin. Yani yasak. Abi benim hesap en az 1 milyon vardır ben sana söyledim yani. Bu <laughs> <laughs> sen bir ara hesabı iste Oğlum ben girmeyeyim kanka sen kayıt alıp atsana. Toplu alabaksana. gelmiyor değil mi bak? Gelmiyor değil mi? Toplu gelmiyordur inşallah. <gülüyor> Bilmiyorum. <gülüyor> Agalarımın önerdiği kızlara açılma taktiğini uyguladıktan sonra benim son. <laughs> Ghost. Aga bugün asar el bombası atacağım. Bugün sana çok sinirliyim. Dün bizi çok zorladın çünkü. Bugün bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bitmezse de çarşamba biter. Bir numaralı kankim abone oldu. 9 yaşında bir çocuğun herhangi bir yayıncıya bayış atmasından sonra isteği say my name mi kesin orospu çocuğum adımı söyle abi abi adımı okur musun say my name aynen öyle <laughs> türk türkiye cumhuriyeti arasındaki fark nedir nedir yabancı sınır aç gözünü seyret tekrar <laughs> abi adımı oku abi adımı oku ne yapıyorum ben <laughs> Benden ayrılıyordur ama odada futbol topu vardır. Hadi Ama ben artık çok yoruldum Ateş. İnsan Eyler, sevmekten yoruldum. Aranı sikeyim ya. Erkekler ne bu sizin ince bel büyük kalça takıntınız. Altında kalırsınız inşallah. <laughs> erkeklerin o takıntısını anladık da hanımefendi sizin bu hareketleriniz ne olacak? Yani verdiğiniz alt metinle yaptığınız hareketlerin ne olayı var? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Yem bekleyen papağan gibi amına koyayım yani. Ne oldu? Şimdi mi kapadın amına koyayım? Ne? çıkardı abi. Soyundu. Bu de. şey mi lan yalı çapkınında oynayan çocuğun küçüklüğü mü amına bir <laughs> Az önceki videoya chat'teki erkeklerin kendini kandırma şekli. Ha, az önceki çocuğu evet. <laughs> Ananı hani, hani, <kaldıramadım> ne? <laughs> Kalkma, kaldıramadık, ya. patladık abi. Kalkmadı, kaldıramadık, kaldıramadık. Amına koyayım, kaldıramadık, <laughs> kalkmadı, kalkmadı. Ataksiye aylık abone olmuş, kalkmadı moruk. Benimki kalkmadı, vallahi kalkmadı. <gülüyor> <gülüyor> kalkmadı, kalkmadı. kalkmadı, şey kalkmadı benimki kalkmadı. Vallahi <laughs> <ne>? kaldıramadı. Kaldırsaydım... Psikolojim bozdu. Bir de ileri gel. Ya, yeni Böyle bir şey niye var ya? Oğlum böyle bir kesit niye var amına koyayım? Allah'ı Vallahi kaldıramadım. Kaldırsaydım. Bir şey diyebilir miyim bak? Ne olursun <laughs> en başa bir alabilir misin? Sadece bu kısmı. Ha, Sağ bir bak. gözlerini kapat da başla bak şimdi. <laughs> kaldıramadık, patladık abi, kalkmadık, kaldıramadım, kaldıramadım. Amına koyayım, kaldıramadım, kalkmadık, kalkmadık. Atak sey, Bir daha <de> hareketlere yapsın, <laughs> bir daha hareketler yapsın. Kalkmadı, kalkmadı, <laughs> kalkmadı. Benim ki kalkmadı. Kalkmadı diye hele kalkmasın. Allah iyi oluyor. Üniversiteyi yapmak için yeri seçen mühendis. Doğru. Doğru evet. Arel özellikle. Oğlum bak sen bir şey <gülüyor> <Oğlum>. <gülüyor> Zayıflık bir seçimdir. Bacak gününü atlamış. Ayıp <laughs> kardeşim. Ayıp anlaştığımıza göre ayıp. hayırlı olsun. Eyvallah, eyvallah. Yalnız bu araç benim ilk göz ağrım. Buna dikkat et. Yok abi ben anasını avradını sikeceğim. 1453 T'miş gibi yorum yazın bakalım biraz gülelim. Kanka gemiyi karadan bir geçirmişiz Bizanslılar altına seçti. O kokusundan zor aldık şey. Neymiş gemileri karadan çekecekmişiz. Oldu bir de Bizans surlarını yıkalım. Ne olacak bu İspanyol altına hali? İstanbul'u da fethettik. 4-5 seneyi Almanya'yı da alırız Almanya bizi kıskanıyor. Ya beyler neredesiniz sabahtan beri tek başıma yağlı kütük taşıyorum az desteğe <laughs> Kanka, Almanya neden iki dedemi de tren istasyonlarına getirdi ve neden karşılığında parfüm verdiler halal anlamış değilim. <laughs> <laughs> <Hello, hello. gülüyor> Bu video Alper'in mi? Bu video Alper'in Alper, abi. Alper. Alper senin şey erkek koydu. arkadaşını sikeyim oğlum sen gerçekten gay misin acaba ya? <laughs> Angel will come up get Lois, to prove my love, I have convinced 20,000 soccer fans to hold up a romantic message just for you. <laughs> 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 hey da. Oh, they missed a letter. <laughs> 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 Dünya üzerinde azaltılan İkran Top. Efazetlerinin dediği gibi Erzurum Kili Demir ki İslam'ın Orospu çocuğu Tavşan dişli sinsi Ronaldo seni Ananımı sikti Erikten Hagen <laughs> anasının <laughs> namı Ronaldo kesin. <laughs> Anladın mı? Şey. Küçükken 10 Euro'ya Pazardan aldığın Ronaldo forması Forması Ronaldo <laughs> affetse de Affetmez seni Portekiz'in arması Çalım desen yok Şutun bok gibi Tipin sik gibi Ya Ronaldo Ziva senden daha iyi seni, seni Şaka yayın mı açıyor Mustafa Sarıgül? Evet, evet, abi. abi. Evet, Şaka yapıyorsunuz ya. Abi Allah aşkına bir buraya bak. Gülmekten <laughs> altıma edeceğim abi. sanki hafta sonu banko maçlı kupon veriyor. Bak. diyor <laughs> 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 başkanım? <laughs> Burgaz olması kuvvetli muhtemel. Artvin Ahravi'den bandırma. Bandırma ile olabilir bak. <laughs> Balıkesir bandırma var. <laughs> en çok nereye sıçmak istersin? Yo. Oo. Hayır. Ya, olur olur olur. Tak. Buraya dört, dört salkım atarım buraya? Onu kazınca bunlardan bastım. Yeşil duman çıktı mantarı?

Harar <laughs> sikip taşaktan geldi ya kamera nasıl oldu? Kısa erkekleri annesi sevsin. E ee, <laughs> Film misiniz hanımefendi? Ne ne alaka kısa erkekleri annesi sevsin? Bak çocuk Emirhan'ın psikolojisini bozdun işte. İşte de de <laughs> Yine kaybettik. Bu abi. arada Emirhan'ın boyu 1.71 değilmiş arkadaşlar yalan. 1, 1.67 1.74 abi askerde ölçtüm. Ya siktir git bedelli yaptım diye 4 santim fazla yazmışlar. Amına koydum <laughs> neyse. <inibisi. gülüyor> <laughs> Elinde Starbucks şişesiyle su içeni hiç kimse sevmesin. Niye? Her kıza diyor abi. He. <laughs> Tamam. Banko. key ya. ya. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bunun adresi bulsanız ha, buraya ben permatik hediye edeceğim. <laughs> Alper sen gerçekten şey olabilir misin onu? Gay. Bence öyle bence gay. Öyle. Gay, Ben direkt söylerim abi senin yerine. Çok işte, fazla Sigma böyle. videosu izledin. Oğlum şu şöpü atıp gel hadi Genç bir kız bacaklarının arasından saç Çok endişelenir ve bunu hemen annesine sorar Annesi ise şöyle Biz kadınlar o sucun uzadığı yere maymun der Oğlum bize ne izletiyor Alper amanı sikiyim Maymunun saçları uzadığı için mutlu olmalısın canım. Ve akşam yemeğinde ablasına maymununun saçlarının saçlarını uzadığını anlatır. Ablası gülümser ve bu önemli, önemli değil. değil benim maymunum artık muz bir... Ulan <laughs> <laughs> kim minşe niye gittin amına koyayım? Vallahi billahi bir şey söyleyeyim mi? Abi <laughs> Çocuklar. Adamların güvercine kitlenme şekline bak. <laughs> Nasıl izliyor amınak? <laughs> Ayırı bir hastalık. Evet. Güvercin de. Abi canım büyük hastalık ya. Abi manyak oluyor insanlar yani. Ama kuş çok güzel değil mi? Ya araba parası vardır Allah bilir bana. Akabe ve Zorospu çocuğum senden yakışıklı kuşa amına koyayım. Samimi söylüyorum. Ya bana döndü Abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Ya bu ne lan? Oğlum gitti bu koyayım. Vallahi sana. Eki kapat diyor lan orospu çocuğu adam direksiyonla oynuyor ananı sikeyim senin. O nasıl bir elo amına koyayım. Kumandayla oynuyor. Hesap makinesi hesap makinesi. Biz de hala klavye mouse kullanın. O okay. neydi <laughs> ne yapıyon oh. lan? Aa oh, oh, taş şeyle yapıyor. Kalemle. Is... Kalemle oh. oynuyor mu lan? Asiktere git lan. <laughs> Allah. <Koltan. gülüyor> Bu da bokunu çıkarmış amına koyayım de dün Call dedi de 45 dakika amına koyayım bir bombalama bölümünü geçemedik <laughs> ya. Bunlar kolay yiyorsa klavye mouse oynayın amına koyayım. Bir hamburger daha ister misin Reis? <laughs> <laughs> bu skill oynuyor. Yok. Tövbe. Oğlum neyle oynuyor? Oh, aya <yeah>, yeah. aya. <laughs> oh, <laughs> Vurma. Ali Koç kamyonla para harcayıp GS şampiyon olunca Rami Koç. <laughs> Şeyi de tepki çok güzel. koyam. Ronaldo ile buluşuyor. Abi var mı böyle bir video cidden artık buluşsun çünkü. Bu da Ronaldo değil çünkü. <gülüyor> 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 <Sikiyim>. <gülüyor> Ronaldo! <laughs> <laughs> Manyak amına koyayım. Gel gözü <işini Gülüyor> sikeyim nasıl bir bağırmak bak bir ya. Bir numaralı kalkın. Ya vallahi bu sokak ver 12. ayın kutlu olsun. Aslanım benim be. Eee kardeşlerime benim be. Oo. Çok iyi. Abi bu yayın dolandırıcı reklamıydı. Nasıl yani kardeşim?